Şimdi de namaz konusuna girmeye çalışacağız. Namaz, aziz dinleyicilerim, ben ilmihal bilgilerini anlatmaya çalışıyorum. Namazın hikmeti, farzının makasidi, 5 vakitte olması, her gün olması, ömür boyu olması gibi konular üzerinde uzun uzadıya anlatma imkanım yok. Ancak şunu bir ihtarda bulunmak istiyorum aziz izleyicilerim. Burası kanatımca çok önemli, üzerinde durmamız lazım. Kişi namaza verdiği ehemmiyet kadar dinine ehemmiyet vermiştir. Bir insanın namaza bakış açısı neyse onun dine bakış açısı da odur. Kişinin namaza verdiği önem kadar dinine önem vermiş olur. Namazına dikkat ettiği kadar dinine dikkat etmiş olur. Ve zaten namazın gerek kılınma esnasındaki şart ve rükünleri içerisinde, gerek yapılan kıraatlarda, okunan dualarda namaz aslında şöyle de diyebiliriz, diğer bütün dini vecibelerinin fotoğrafıdır. O fotoğraf ne kadar güzel çizilse diğer fotoğraflarda o oranda güzel görüntülü olur. Yani biz namazımıza verdiğimiz önem kadar orucumuza önem verebiliriz. Namazımıza önem verebildiğimiz kadar zekatlarımıza riayet edebiliriz. Namazımıza önem verebildiğimiz kadar diğer dini vecibelerimizi yerine getirebiliriz. Namazın ibadetler içerisinde çok önemi ama ciddi manada alimler bunun üzerinde çok durmuşlar. Hatta bazı mezhep imamları namaz kılmayan insanın Müslüman olamayacağını, namaz amelden amel olmakla beraber tatbikatı yerine getirilmesi imandandır diyen ulemalar az sayıda değildirler. Mesela Ahmet bin Hanbel bunlardan biridir. Namazı imanın esası kabul eder. Ne demek istiyoruz burada? Namaz kılmayanları tekfir etmek cinsinden söylemiyorum. Ama namazın dindeki önemi dile getirmek babında bunu birkaç cümleyle sizinle paylaşmak istedim. Çünkü namaz bir insanı, namaz kılan bir insan bir aileyi, namaz kılan bir aile bir toplumu, namaz kılan bir toplum bir devleti, namaz kılan bir devlet namaza düşkün, namazına riayet eden bir topluluk, bir devletin ümmeti ayakta tutması ancak bununla mümkün olur. Yani eğer kişi namazlıysa Müslüman olarak hayatta kalabilir ve bir aile namazlıysa o aileden müteşekkil toplum namazlı bir toplum haline gelir. Toplum namaz kılıyorsa Devlet kaide ve kuralları da namazın gereklilikleri, gereksinimleri doğrultusunda bir devlet icra edilir ve bir İslam devleti namazı Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinde ve İslam ulemasının titizlikle üzerinde durduğu namazla ilgili ehemmiyete inanan bir devlet olmuş olsa ümmet ayakta kalmış olur. Ne zaman ki İslam beldelerinde fertler namazdan uzaklaşır, toplumda namaz zafiyeti oluşur, devletler namazı devlet programına almaz ve bunu bir tarafa indirdiklerinde ümmet topluca perişan olduğunu şu andaki halimiz bunu arz ediyor. İslam alemi şu anda eğer perişansa gerçekten namaza Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinde ve ulema-i kiramın verdiği önem verilmediği için hepimiz beraber bu sıkıntının acısını çekiyoruz. Namazın bu şekilde bir önemini arz ettikten sonra bir cümleyle bunu kapatıp namazın farzlarına geçmek istiyorum. O da şu, aziz ve muhterem izleyicilerim, namazın asıl makasidi Cenab-ı Allah'a karşı olan kulluk görevimizi her günümüzde, ömrümüzün tamamında Cenab-ı Allah'ın emrinde olduğumuz kulluk bilincimizi yaşadığımızın en büyük ifadesi namazdır. Yine ayrıyeten namaz Cenab-ı Allah'a karşı yerine getirdiğimiz görevlerimiz içerisinde insanı diğer insanlardan özgür olarak yaşayabilecek bir şuur ve bilinç bize vermektedir. Namazın kısacası Allah için eğilen bir başın Allah dışında ikinci bir varlığın önünde eğilmemesi gerektiğini, eğilmeyeceğini ilan eder. Bir insan Cenab-ı Allah'a karşı asi olur, başını Cenab-ı Allah'ın huzurunda indirmekten imtina eder, içtinab eder, uzaklaşırsa o insan mutlaka birilerine boyun eğmek mecburiyetinde kalır. Demek ki namaz özgürlüğün en etkin, bariz alametlerinden birisidir. Bir insan namazı kılarken Cenab-ı Allah'ın huzurunda rükûa eğilmek, Cenab-ı Allah'ın huzurunda pür dikkat ve kamil bir edeple durmak, ayrıyeten alnını Rabbinin huzurunda secdeye koyan bir insanın başka bir insana köle olması, özgürlüğünü başkasının eline vermesi mümkün değildir. Aslında bugün Bütün dünya mütefekkirleri, mütefekkir olan, dünyadaki şu anda kalem sahibi olan her bilge insanın dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan birisi de budur. İbadet kişiyi efendim esaretten özgürlüğe, hürriyete kavuşturuyor. Bir insan düşününüz, yeryüzünde kuralsız insan bir toplumun olması mümkün değildir. Mutlaka kişi birilerinin kurallarına göre hareket etmesi lazım. O kural Cenab-ı Allah'ın kuralları olursa diğer insanlara karşı insan kendi bağımsızlığını ilan etmiş gibi oluyor. Eğer Cenab-ı Allah'ın emirlerine karşı insan muti Cenab-ı Allah'a karşı görevlerini, ibadetlerini yerine getirmezse o insan Cenab-ı Allah'ın emrinden çıkar. Mutlaka kendisi gibi düşünen veya kendisinden ahlakan belki daha düşük olan bir insanın emrine girmek mecburiyetinde kalır. Dolayısıyla namaz bir özgürlük meşalesidir, bir ayakta duruş, dik duruş, insan oluşu ve insanın insana köle olamayacağını, insanın insanın emri altında giremeyeceğini, girmek istemediğini ve bir insanın başka bir insanın emri altında kalmasının mümkün olmadığını ve özgürlüğünün ilanı ve sancağıdır adeta. Dolayısıyla namazı böyle diğer ibadetlerden farklı bilmemiz lazım. Dikkat edersek namazı bilinç içerisinde kılan, <clears throat> namazın bir bilinç içerisinde kılınmasının gerekli olduğunu söyleyen birçok ayet-i kerime ve hadis-i şerifler vardır. Ama bir ayet-i kerime vardır ki namaz kıldığı halde, şeklen Allah'ın huzuruna eğildiği halde ruhunu Allah'a teslim etmeden, ruhunu başkasına teslim eden veya kendi nefsine tapan, kendi nefsinin emrine giren veya nefsi davranan birisinin emrine giren bir insanın bu halde kılmış olduğu namaza da Allahu Teala hakikaten çok tahkir edici bir insanın vücudunu gerçekten tüylerini diken diken edecek, vücudunu tir tir titretecek bir manada tahkir ettiğini görüyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, selamet ve atifeti alem-i İslam'ın üzerine, siz kıymetli izleyicilerin de üzerine olsun. Namazın önem ve ehemmiyetini bir dahaki İlmihal programında anlatarak namazın farzları, vacipleri, sünnetleri, cemaatle kılınan namaz, cuma namazı, cenaze namazı, nafile namazlar, diğer namazla ilgili namazın her çeşidi ve türünü inşallah bir dahaki derslerimizde anlatmak üzere sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.